Arkadaşlar kilitli odadan son çıkan kazanır çekiyoruz. Nisa ablam gelmişken çekelim dedim. Şunu kapat. Nisa ablam geldi bu arada. Aşağı iniyorum. Telefonu aldım. Şu anda onlar odada kilitlidir, göstereyim size. Arkadaşlar buradalar.
Ya çekme ya beni.
Arkadaşlar kendini ünlü sanıyor. Karşınızda.
Bakayım.
Bu Çınar. Bunu biliyorsunuz eski videolar. Biz, yok sen yeni çıktın. Arkadaşlar bunu siz tanımıyorsunuz. Bu benim kuzenim. Eslem Yiğit zaten normal. Nisa ablamı da tanıyorsunuz. Sırayla bunlara görevler vereceğim. Son çıkan kazanıyor. Süt burgerimi veriyorum kazanıyor. <laughs> Çok anormal bir...
Üçünü de.
Tamam. Arkadaşlar kilitliyorum. Gördüğünüz gibi. Tamam, gördüğünüz gibi kapalı. Şimdi ben görev yapıp geliyorum. Arkadaşlar bunu Kuzey Yanık'tan aldım. Almadım da yani. Çekeyim dedim. Kendimizin kanalını çok seviyorum. İzliyoruz. Kuzenimle. Oradan inşallah görürler. Onları sevgiler. Şimdi onlara tekerleme ezberleteceğim. 5 dakika sonra görüşürüz. Süreniz bitti.
Ne tekerleme ezberlemedim?
Ezberlemeniz gerekiyordu.
Ya sessiz.
Ne ezberlememiz gerekiyordu lan?
Tekerleme.
Telefon vermedi.
Arkadaşlar Nisa ablam yarışmadan çekildi. Yiğit, Eslem ve Çınar. 5 dakika içinde hepinizi birbirine çalıştırın. Ben birazdan geliyorum.
Lan ben ne bulayım?
Dün çalıştırdıklarımdan bul. Bilmiyorsan Eslem'in telefonunda çalışın. Bay bay. Sürede bitti. Bakalım ne olacak. Ezberlediniz mi Yiğit? Ne yapıyorsun burada? Ezberledin mi?
Evet.
Siz ezberlediniz mi?
Evet.
Tamam. İlk önce Yiğit söylesin. Söyle.
Hazır mısınız? Hazırız. Hazır mısınız? Hazırız. Hazır mısınız?
Ezberledi şuraya bak.
Hazırız. O zaman son 2, 3, 4.
Tamam hadi bunu sayalım.
Nereden?
Çınar sen de. Aynısını söylemek yok. <laughs> Eğer Eslem zaten yapmayacak Çınar. Arkadaşlar Çınar'a veda ediyorsunuz direkt. Odadan çıkabilirsiniz.
Açın ve çıkın. Esra zaten sormayacaktım bu. Çınar dur Çınar. Sonraki görev resim çizmek.
Hayır ben değil.
Arkadaşlar görevleri babaannemin taburesini 15 saniye içinde kurup yapmak. 3, 4, 5, 6, 4. Aa, dur dur. 2 saniye daha kaldı. Dur. 11, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Arkadaşlar girdik. Bakalım yapmışlar evet. Gayet tutuyor. Telefona baktınız mı hiç?
Ha.
Telefona bakmak yasak bu arada, haberiniz olsun. Onun için kamerayı buraya koyuyorum.
Telefon var burada. Telefonlarla.
5 dakika sonra buradan telefon alacağım ve kayıtları izleyeceğim. Bakalım telefonla oynuyorlar mı? Geçelim.
Burada telefon var.
Bu arada telefonla oynayanı direkt eliyorum.
Burada telefon var.
Ya telefona şey yapmayalım. Al bunu al. Şimdi size bir çizgi veriyorum. Halının hattından çıkarsanız kaybedersiniz. Kamerayı buraya koyuyorum. Yastığa çıkmak da yasak. Sadece halıdasınız. Arkadaşlar kamerayı yerleştirelim.
Neye koyuyor?
Buradan izliyorsunuz. Görüşürüz, biz kapıyı kapatıyoruz. Çık. Görüşürüz. Telefonu eline verin. Telefonu eline direkt elerim. Biraz sonra açacağız ve bakacağız.
Ne yapıyorlar burada?
Arkadaşlar birazdan kayıtlara bakacağız. Çık çık. 5 dakika burada bekliyorsunuz. Konuşanı veya ıslıkçanı direkt elerim. Konuşmak yasak. Bana cevap da vermek yasak. Konuşan zaten oradan belli olur. Haberiniz olsun. Ses geliyor. Görüşürüz. Konuşan bay bay. Sesi geliyor. Amca nerede? Tövbe tövbe.
Ay.
Değişik hareketler yaparsanız eğer kamerayı tam size doğrultuyorum.
Buradan ağza kıpırdayanı bile görürüz. Hadi çıkalım Kerem.
Gel.
Hayır, söz hakkı yok. Hiç tuvalet ihtiyacını karşılamak da yok. Tuvaleti gelen eğlenir ve Kinder'i kaybeder. Bay bay. Konuşmak. Bir daha bana
Konuşarsan evlisin.
Tamam hadi konuş. Bir kere izin veriyorum.
Böyle yaptım. Bir şey olur mu?
Halıdan çıkmadım. Bir şey olmaz. Halıdan çıkanı konuşanı elerim. Bir daha konuşmak yok. Parmak kaldırmak yok. Telefonu buraya koyuyorum. Yaklaşırsanız direkt görür. Şöyle. Tamam. 10 saniyeniz. Arkadaşlar biri illaki eğlenecek. Esra tuvaleti geldi mi? Arkadaşlar konuştu. Arkadaşlar konuştu. <laughs> Sürprizi kazanan Yiğit. Ama ya. Biraz kötü oldu evet. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Hadi gel çıkalım. Arkadaşlar siz Yiğit'i izlerken iyi eğlenceler. Bir saat sonra görüşürüz. Zaten kamera görüyor. Taş kağıt makas yapalım onları alalım. Kayıtlara bakarım.
Karaktere bak.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Durun. Durun, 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 durun. Ben şimdi videodan sonra kayıtlara bakacağım. Yiğit doğru söylüyorsa zaten Eslem Kinder'i alamaz. Yiğit doğru söylüyorsa. Ama doğru söylemiyorsa ve sonunda Yiğit kazanırsa yine Yiğit alıyor. Konuştum mu size karar verin. Ben hiç duymadık biz açıkçası. Şimdi zaten kamera kayıtlarına bakacağım için kameradan şey yapacağız. Bak göreceğiz yani. Yani Eslem kazansa bile Kinder'i ona vermeyeceğiz. Yiğit'e vereceğiz. Şimdi size Kinder'i gösterip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Eti süt burgermiş pardon. 1, 2 ve 3. Kazanan bunları kazanıyor. Görüşürüz şimdilik. Ödülleri biz size kimin alacağını zaten siz görüyorsunuz. Bir iki dakika sonra biz geliyoruz. Görüşürüz. Biz gidiyoruz. Ya hayır ya. Eslem kaybetti mi? Dur, taş kağıt makas yap. Ama çocuk hata yaptı. Ya arkadaşlar ben acıyorum böyle şeylere. Taş kağıt makas. Gel taş kağıt makas sen de yapıyoruz. 3 biter. 3, 2.
1-0. 1-1. Ya hadi lan lütfen. Senin onuruna kalmış hadi. Hadi oğlum, video zaten. Hadi lan. Lütfen. Hadi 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 hadi. Dur.
Bence bunları buraya koyak.
Arkadaşlar kabul etti. Biz kinderler götürüp geliyoruz.
Ben
Bay bay.
buraya koyak bence.
Bunlar burada oturmaya devam edin.
Aa, bana ne?
Oturun. Arkadaşlar affettim. Eslem konuşma diyoruz sana. Arkadaşlar bu onun son şansıydı. Görüşürüz. Bay bay. Biz gidiyoruz. Konuşalım direkt elerim. Susun. Gel şuraya. Sen konuşabilirsin. Siz konuşamazsınız. Siz geç koltuğa. Şuradan
Ne boş işlerle <laughs> uğraşıyorsun. Ya.
Kim konuştu? Doğru söylesin. Ses geldi.
Bu da mı?
Ses geldi.
Bu da mı?
Ben konuştum ben.
Ha. O nasıl bir ses be?
Hayır, ne boş işlerle uğraşıyorsun.
Lan sus! Allah Allah. Tövbe tövbe. Neyse biz çıkmaya devam ediyoruz arkadaşlar. 2 dakika içinde geleceğiz. Zaten kamera kayıtlarına bakacağız. Görüşürüz. 2-1, 2-1, 2-1. Ya! Konuşmayın lan. <laughs> Kim konuştu? Nisa ablam mı? He? Lan kim konuştu? Nisa abla doğruyu söyle.
Vallahi ben duymadım.
Sen?
Konuşma sesi duydum. Hem de
Doğru söyleyin. Bak doğru söyleme. Kamera kayıtlarına bakacağım. Eğer yalan söylüyorsanız karşı takıma tam 5 kinderi de vereceğiz. O yüzden doğru söyleyin. Kamera kayıtlarına bakacağım. Bir daha doğru söylemezsen sen mi konuştun? Tamam, demek ki doğru konuştun. Tamam, kamera kayıtlarını göreceğiz. Bu arada arkadaşlar 5 kinderimiz var. Kinder eti işte. Eti Burgerimiz var. Eğer yalan söyleyen varsa karşı takıma 5 tane vereceğiz. İşte açık bu ne ya, kamerayı bozmuşlar. Neyse arkadaşlar, 2 dakika sonra görüşürüz. Bu arada arkadaşlar Yiğit konuşmuş muydu Eslem? 4 saniye. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kuzey'in kanalına bu fikri aldığım için lütfen telif atmayın. Görüşürüz. Bye. Arkadaşlar gördüm Eslem konuşmuş, telefonu elindeyim diye. 2. dakika 40. saniye. 5 kinder'i kazanan Eslem yalan söylediği için Yiğit 5 tane kinder'i sahibi Yiğit. Mario Mario Icardi. Arkadaşlar.
Şimdi eve getireyim mi?
Şimdi değil, birazdan. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yiğit ne yapıyorsun?